Merhaba değerli dostlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hikayeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi dinlemeler. Her yeni gün hayallerime giden yolda bir adımdı benim için. Bu adımları boşa sarf etmeyi öylesine istemiyordum ki, bu yüzden sabah beş olmadan açılıyordu gözlerim. Yine öyle oldu, hızla gözlerimi açıp, küçük, sade odamdaki eze yatağımdan doğruldum. Günlerden cumaydı. Kopardığım takvim yaprağını kenara koyup, odamın bana ait olan banyosuna geçip, dişlerimi fırçalayıp kısa bir duş aldım. Saçlarımı havluya sarıp, az sayıda olan kıyafetlerimden bir siyah tişört ve bir siyah tayt seçip hızlıca üzerime giydim. Spor ayakkabılarımın bağcıklarını bağlayıp ıslak saçlarımı güzelce kurutup omuzlarımda açık bıraktım. Kendinden dalgalıydı zaten saçlarım, toka kullanmayı pek sevmiyordum. Hızlıca saati kontrol edip Kuars Bey uyanmadan kendimi sahil yoluna attım. Sabah soğuğunu yüzümü vurup, kulaklarımı kızartmasına rağmen denizden esen rüzgarını seviyordum. Her zamanki yerinde çiçek satmaya çalışan kadınları görmek içimi yaşam enerjisiyle dolduruyordu. Bir gün dönüp onlara günaydın diyebilecek miydim? Bir gün ben de normal insanlar gibi konuşabilecek miydim? Bu soru aklımın bir köşesine yerleşiyor. Benim de normal olduğum, engelli olarak sınıflandırılmadığım bir dünyanın hayallerine gönderiyordu. Odamdaki küçük çalışma masamın üzerindeki bir dolu test kitabı bu hayallerimin en büyük anahtarıydı. Yanında çalıştığım Kuars Bey bana okuluma devam etmem için yardımcı olmuş, onun sayesinde liseyi açıktan bitirebilmiştim. Şu an üniversite sınavına çalışıyor, tıp kazanmak için geceleri varımı yoğumu ortaya koyuyordum. Hastalığım için daha önce birkaç kere izin günümde devlet hastanesine randevu almış, yazılı olarak doktorlara sorunumu anlatmıştım. Sonuçta oradan oraya sevk edilmiş ama bir çözüm olmadığı söylenmişti. Belki çocukluktan müdahale edilse bunlar olmazdı denmişti. Maalesef ailemin ölümünden sonra onların şiddetiyle büyüdüğüm diğer ailem, amcamlar öylesine kendileriyle meşguldüler ki onlara fazlalık yaptığım bir dakika bile katlanamıyorlardı. Gerisin geri ellerimde yeşerttiğim yeni umut tohumlarımla çalıştığım yalıya dönüp içeri girdim. Eve temizlik için gelen temizlik şirketi çalışanları dışında evin tek daimi çalışanı bendim. Bu yüzden Kuars Bey uyanmadan kahvaltıyı hazırlamam gerekiyordu. Fazla gürültü yapmaktan sakınarak mutfağa girdiğimde beni şaşırtan bir manzarayla karşılaştım. Kuars Demirhan, belindeki siyah havlusu, kaslı göğsünden damlayan su damlaları ve ıslak saçlarıyla mutfağımda duruyordu. Daha önce su istemek için bile buraya gelmişliği yoktu, onu burada görmek elimi ayağımı birbirine dolaştırmıştı. Elindeki siyah kupayı dayadığı kahve makinesinden kendine zift gibi bir kahve doldururken onu incelemeye devam ettim. Ve konuşamayacağım için mutfakta küçük not defterim ve kalemime uzanırken Kuars bana seslendi. Yine erkencisin diye söylendi. O her zamanki erkeksi sesiyle bana dönmeden.
Sanki görebilecekmişçesine gözlerimi büyüte büyüte başımı salladım. Ne yapacağımı bilemediğim bir beş saniye geçirdikten sonra bacaklarım vücudumu taşıyamayacakmışçasına kamburlaştım. Hani herkesin içinde taşıdığı, kimseye söyleyemediği en derin, gizli arzuları olurdu ya. İşte benim için o kişi karşımdaki bu adamdı. Sosyoekonomik farkımızı geçip benim konuşamama engelimi de saymazsak fiziksel olarak bile yan yana getirilmemiz pek hoş durmazdı. O yakışıklı, bakanın içini titreten bir güzelliğe sahipti. Uzun boylu, kumral ve kaslı bir adamdı, yeşil, orman rengi gözleri ve gür kirpikleri vardı. Dudağının kenarındaki gülünce belli olan gamzeden bahsetmek bile istemiyordum. O kadar kusursuzdu ki. Büyük ihtimalle dünyadaki kadınların yarısından fazlası onun bir gülümsemesi için çok şeyi feda edebilirlerdi. Bense kısa boylu, normal kiloda, kahverengi gözlü kahverengi saçlı yurdum kızlarından biriydim işte. Yan yana gelmemizin teklif edilmesinin düşünülmesi bile en az altı aydan hapis yatmaya sebebiyet verebilirdi. Tekrar gözlerim onun vücuduna kaydı, kaslı göğsü ve karnında çok durmadan ıslak saçlarına baktım. Böyle durursa üşütecekti. Mutfak kapısının her daim açık olmasından dolayı bu mevsim buz gibiydi. Bir de böylesine koyu ve sert bir kahve içmesi kalbine zarardı, ailelerinin genetik mirası kalp hastalıkları iken üstelik. Elimdeki kalemi sıkı sıkı tutup titrememeye çalışarak büyük harflerle kahvaltıyı hemen hazırlarım yazdım. Elimdeki not defterini kaldırırken bana doğru bakmadığı için yazıyı görmedi. Görmesi için hazırlarken her zaman kendim için kullandığım pembe, üzerinde renkli çiçeklerin olduğu kupamı çıkarıp bir kahve daha hazırlamaya başladı. Kuvars. İkincisini niye hazırladığını bilmezken bakışlarım yine ıslak saçlarına kaydı. Islakken olduğundan çok daha kara görünüyordu. Birkaç tel alnına düşmüştü. İçim erirken bir adım daha attım ona doğru, notumu görmesi ve gidip üzerine bir şeyler giymesi gerekiyordu. Yoksa üşüyecekti. Kahve doldurduğu iki kupayı alıp bana döndü. İlk olarak gözüme çıplak, kaslı göğsü ve karın kasları çarparken utançtan tüm kanım yüzüme çekildi. Kızardım. Gel, dedi bana seslenirken. Mutfak kapısından ön bahçeye açılan kapıya doğru giderken hızlı adımlarla takip ettim onu. Kalp atışlarım her zaman olduğu gibi göğüs kafesimi dövmeye başlamıştı. Titreyen ellerimi güçlükle zapt ettim. Benim her sabah işlerimi bitirdikten sonra oturup derslerimi çalıştığım bahçedeki masaya oturdu. Benim her zamanki yerime. Endişeyle dudağımı ısırırken bu soğukta onun hasta olacağından iyice korkar bir şekilde yanında ayakta dikildim. Otur, dedi sertçe, elindeki çiçekli kupayı benim oturduğum yerin önüne doğru uzatırken. Hemen yanına otururken not defterimi ve kalemimi de önüme koydum. İç, dedi kendi fincanından bir yudum alıp bana bakmadan kendi kupasındaki zift gibi kahveyi yarılarken. Ben de bir yudum aldım ve aldığım gibi şaşkınlıkla iç geçirdim. Kuvars Bey'in yüzü bana dönerken biraz daha utandım ama gerçekten uzun zamandır içtiğim bu kadar iyi ve iyi bir sahip bir kahve daha yoktu.
Sınav hazırlığın nasıl gidiyor? Diye sordu. Sorusuna şaşırırken birkaç saniye kilitlenip kaldım. O ve kız kardeşi bana pek çok imkan yaratmasına rağmen bizim iletişimimiz çok sınırlıydı ve üniversite sınavım hakkında soru sormasını geçtim, hatırlaması bile beni şaşırtmıştı. Onunla şu an deniz manzarası eşliğinde kahve içmek de aynı şekilde. Elim kaleme ve not defterine giderken bileğimden tuttu. İşaret dilini kullanabilirsin. Parmaklarımı birleştirip güzel işareti yaparken Kuvars'ın gözleri kısıldı, bakışları elimden ışıl ışıl yanan gözlerime çevrildi. Gözleri gözlerime değince nefesim kesiliyormuş gibi hissettim. Uzun uzun baktı bana, ta ki ben bu bakışların kalbime yüklediği ağırlığa dayanamayıp gözlerimi ellerime dikene kadar. Tamam, dedi Kuvars ayağa kalkarken. Ben şirkete gideyim. Giyinmek için mutfak kapısından içeri girip odasına çıkarken tuhaf tuhaf onu izlediğim yüzümdeki gülümsemeyle. Benimle ilgilenip sorduğu o küçücük soru bile beni öylesine mutlu etmişti ki. Ama bu kadardı işte. Önümdeki soğumuş kahvenin bir yudumunu bile heba etmeden hepsini içene kadar dolu dolu gözlerle İstanbul Boğazı'nı izledim. Temizlik şirketinden gelen görevlilere eşlik edip Kuvars'ın kuru temizleme şirketinden gelen eşyalarını gardırobuna yerleştirdim. Sonra soğuğa aldırmayıp kendime yaptığım kahveyle beraber üç saat kadar geometri çözdüm bahçede. Neredeyse tüm konularım tamamlanmıştı. Bir günlük geometri ve fizik tekrarı yapıyor ardından deneme çözerek ilerliyordum. Sınav sisteminin ilk basamağı kolaydı benim için, asıl zoru ikinci kısmı başarmaktı ve başaramama ihtimali her gece rüyalarıma giriyor. Başka imkanımın olmadığı hatırlatırcasına canımı yakıyordu. Tek yol vardı. Bundan sonra ya bu sene sınavı kazanıp kendi yolumdan gidecektim. Belki yeniden konuşma imkanım olacaktı. Ya da, ya dası yoktu aslında. Büyük ihtimalle şu an zevkle izlediğim denizden aşağı atardım kendimi. Çünkü geri dönüp amcamın biriyle evlendirip evinden atmasına ve bütün bir ömür sürünmeye ne halim ne de gücüm vardı. Akşam karanlığı ve soğuğu çökerken şehre, kitaplarımı toparlayıp içeri götürdüm ve hafif, sağlıklı, tek kişilik yemekler hazırladım Kuvars için. Geliş saati belli olmadığı için onları servis edemedim. Salona geçip gözlerimi kapıya diktim. Bu sırada tabii yeri düzenli mi değil mi diye yoklamayı da unutmadım. Saatler geçip hazırladığım yemekler soğurken Kuvars Bey gelmedi. Bugün küçük bir günaydın deyişinden kendi kendine anlamlar yaratmaya çalışan kalbim kırıldı, büküldüğüm koltukta dolu gözlerle karşımdaki boş duvara baktım. Neden bilmiyorum, içimde kendi kendine hayaller kurmaya çalışan bir kız vardı ve o kızın boş beklentilere girmemeyi öğrenmesi gerekiyordu. Benim umudum test kitaplarındaydı, integraldeydi, trigonometrideydi, optikteydi. Türkiye'de iklim çeşitliliklerindeydi. Benim oturup her bulduğum dakikayı üniversite sınavına hazırlanarak geçirip kendi hayallerime giden yolda ilerleyerek geçirmem gerekiyordu. Kalp kırıklıklarını gözleyerek değil.
Belki izlediğim klasik Türk dizileri ya da kitaplarında sıklıkla zengin kız fakir oğlan konusu işlense bile, onlar sadece tek eğlencesi evde oturup dizi izlemek olan insanlar için yapılıyordu. Zaten bu tip insanlar belli sosyoekonomik sınıftan oldukları için onlara umut aşılıyordu. Belki bir gün zengin çocuk sizin masumluğunuza aşık olur diye. Ama gerçek bağıran harflerle şuydu. Öyle bir dünya yoktu. Biz kadınlar önce kendi sosyoekonomik özgürlüğümüzü kazanmalı, ondan sonra bir beklentiye gireceksek girmeliydik. Küçük odama geri dönüp artık bugün Kuvars Bey gelmeyeceği için üstümdeki sabah giydiğim tayt ve üstü çıkarıp beyaz düz, kalçalarımın altına gelecek uzunlukta beyaz bir tişört geçirdim. Kabaran saçlarımı tarayıp gözaltı kremimi sürdüm. Hızla ders çalışma masama geçmeden önce sert bir kahve yapıp hızla tükettim. Bu gece ayık kalmam gerekiyordu. Bir deneme çözüp matematikte ve fende yanlış yaptığım konuları işaretleyip onlar için ders programı oluşturdum. Gece akıp geçerken son paragraf sorularımı da çözüp saate baktım. Epey geç olmuştu ve uykusuzluktan esneyip esneyip duruyordum. Kitabı kapatıp konunun devamını yarın çalışmak için kenara koydum. Son yirmi paragraf sorusu daha çözüp koşarak yatağıma yatmayı planlıyordum ama önce bir kahveye daha ihtiyacım vardı. Ayaklanıp panduflarımı ayağıma geçirip mutfağa doğru ilerledim. Uykulu gözlerle ışığı bulmak için elim tavana giderken kısık sesli homurdanmalar duydum. Korkuyla adımları geri geri giderken sert bir şeye çarptım ve çarpmanın etkisiyle sıyrılırken bir kol belime dolandı. Burnum bu sert şeyin göğsüne çarparken onun kuvars olduğunu anladım. Bu koku olmadığı zaman kokladığım yastıklarının en derinlerine kadar sinmiş olan sarhoştan tek şeydi çünkü. Küçük, dedi beni tutup göğsüne bastırmaya devam ederken. Korkma, sesim çıkmazken tüm bedenim tepeden tırnağa titredi. Beni bırakırsa dizlerimi taşıyamayacağımın bilincinde olarak başımı kaldıramadım. O da bırakmadı zaten. Ne kadar süre öyle kaldık bilmiyorum ama bana bir asır gibi gelmişti. En sonunda o ışığı açtı ve bir anda onu tamamıyla karşımda görünce kalp atışlarım bir dünya rekoruna imza attılar. Üzerimde sadece beyaz bir tişört olduğu için utanırken o tepeden tırnağa uzun uzun süzdü beni. Birkaç günlük sakalı, içine kan sinmiş yeşil gözleri, aldığım pahalı viskinin kokusu ve buram buram o. Bacaklarımı birbirine bastırırken bırakması için bir adım geriye attım ama homurdanarak geri çekti. Sanırım sarhoştu. Üzerindeki sabah işe giderken giydiği takım elbisesinin yerini zaten göğsünde açık birkaç düğmesiyle siyah bir gömlek almıştı. Onu böyle görmek pek alışıldık bir durum değildi. Çünkü o sahip olduğu her kuruş için çalışan, daima şirketlerini takip eden işkolik bir adamdı. Şu ana kadar ne kız arkadaşını eve getirdiğini görmüştüm ne de sarhoş geldiğini. Bugün içmişti ama ne olmuştu ki, bu aralar çok dikkatsiz bakıyordu kendine. Ona ayılması için kahve yapmam gerektiğini söyleyen beynim devreye girerken tekrar geriye doğru bir adım attım. Buna yine homurdandı. Gitme, dedi. Çok güzel kokuyorsun.
Yanaklarım pembeleşirken dizlerim tutunamadı ama bir çırpıda çekip çıkardım kendimi. Sonuçta o sadece sarhoş bir adamdı, söylediklerini ciddiye almamam gerekiyordu. Geriye dönüp kahve yapmak için yürürken ona bakmamaya çalıştım. Göz göze gelirsek titreyen dizlerime bu sefer söz geçiremeyebilirdim. Sakin ol, Cemre, lütfen sadece sakin ol. Sade, acılı bir kahveyi hazırlamam beş dakikamı alırken o da olduğu yerden kıpırdamadı, beş dakika boyunca arkamda durdu. Kahveyi mutfak masasının üzerine koyarken içmeyeceğim dedi. Ona dik dik bakarken sarhoşluğunu gözlerimle gördüm. Duvardan destek almadan ne yazık ki duramıyordu. Ne kadar içmişti böyle. Bu kahveyi içmek zorundaydı ama ona bunu anlatabilme imkanım yoktu. Not defterim ve kalemim kendi odamda kalmıştı. Bugün aklıma geldi, işaret dili kullan demişti ama pek bildiğini zannetmiyordum. Bu evden içeri girdiğinden beri sadece o konuşmuş, ben dinlemiştim. Sadece lazım olduğunda bir şeyleri yazarak vermiştim ona. Odama gideceğim, dedi yerinden kıpırdarken. Hemen yalpalayınca yanına gittim. O benim belime tutunurken mutfağın girişindeki asansöre doğru yöneldik. Kokusu yine dizlerimin bağını çözmüştü ama amacımı tamamlayana kadar yere yığılmayı düşünmüyordum. Odasına götürüp yatağını açarken gömleğimi çıkar diye emretti bana. Yeşil gözleri iyice bayık bakmaya başlamıştı. O sızmadan önce titreyen ellerimi uzattım ona doğru. İlk düğmesini açmadan önce odasının ışığını söndürüp sadece gece lambasını açtı. Çok az bir ışık vuruyordu şimdi ona. Sürekli öne gelen saç telime üfleyip bir diğer düğmeye geçerken onun elleri de benim ahsi saç telime gitti. Onu alıp kulağımın arkasına sıkıştırırken kalbim kriz geçirmenin eşiğinden döndü. Sen, diye fısıldadı gizli bir sırrı açığa veriyormuşçasına. Çok, durdu, çok güzelsin. Elim durup kalırken onun gözlerine bakıverdim. Biri ilk defa bana bunu söylemişti. Güzel olmadığımı tabii ki biliyordum ama onun sarhoş da olsa böyle bir fikri olduğunu duymak çok çok iyi hissettirmişti. Devam et, dedi ellerimi kastederek. Ben devam etmek için parmaklarıma komut verirken o yeniden konuştu. Bu aralar neden her yerde sadece sen varsın lan? Bu soruyu bana sormaktan çok kendine soruyormuş gibiydi ama sarhoş olduğu için ciddiye almadım. Ciddiye alınır bir tarafı yoktu. Ben sadece onun ev işlerini yapan bir yardımcısıydım. Eskiden böyle değildi. Şimdi sabah uyanıyorum sen, gece uyuyorum sen, işte sen, başka kadının yüzünde yine sen. Başka kadın lafı canımı yakarken tüm düğmeleri açtım, söyledikleri gerçekten asla mantıklı şeyler değildi. Acaba çok ayağının altına dolandığımdan mı bahsediyordu? Gömleği çıkar. Kol kısımlarından tutup üzerinden çıkartırken üstü çırılçıplak kaldı. Utanma Cemre, utanma. Adam sarhoş sadece, pantolonunu çıkarıp eşofmanlarını uzatacaksın. Bak, kızarma diyorum sana. Kızarma sana. Belli edeceksin, bak diyorum. Allah'ın domatesi. Bakışlarının etkisi azalmak yerine saniyeler içinde daha da arttı. Sanki odadaki hava daha da ağırlaşıyormuş gibi hissediyordum. Ona eşofmanını uzattıktan sonra yüzümü utanarak ondan çevirdim.
O gösterdiğim yere geçerken ben çıkışa doğru ilerlemek için hareketlendim ama az önce mutfakta olduğu gibi bileğime kapandı ve belimden tutup bir anda yatağa düşürdü. Küçük çaplı sesimin yettiğince bir çığlık attım korkma. Heyecandan göğüs kafesim hızla inip kalkarken ne diyeceğimi bilemedim bile. Başını benim göğüslerime yerleştirirken benimle uyuyacaksın bu gece, dedi ve gece lambasını söndürüp yerini korudu. Göğüs kafesim nefesimin düzensizliğinden ve korku ile heyecanla karışık atan kalbimden mütevellit deli gibi atarken itiraz etmek için bir iki ses çıkarmaya çalıştım ama uyardı tekrar. Bu gece benimlesin. Hikayeyi heyecanlı yerde sonlandırdığımın farkındayım ama bu bölümün de sonuna geldik. Diğer bölüm çarşamba günü gelecektir. Çarşamba günü görüşmek üzere, hoşça kalın.